Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy A01'in kutu açılımını yapmak istiyoruz. Bakalım cihazın kutusunda bize neler gönderilmiş. Ön tarafında cihaza ait bir görsel var. Şurada damla çentikli ekranlı bir cihaz görüyorsunuz. Şurada cihazın arka tarafı var. İsterseniz cihazımızın kutu açılımına başlayalım. Şöyle kutusunu bir açalım. Şurada bir adet cihaz karşılıyor bizi. Jelatine sarılmış. Şurada bir adet kutunun içinde başka bir kutu çıktı. Burada da kitapçıkları falan var muhtemelen. Çünkü normalde öyle oluyor Samsung cihazlarında. Şurada bir adet hızlı başlangıç kılavuzu var. Yalnız bu tarz kitapları niye gönderiyorlar onu bilmiyorum. Çünkü kimse okumuyor bunları gördüğüm kadarıyla. Burada hep duruyor. Burada da İngilizce garanti kitapçığı denilen bir şey var. Bunu da bırakalım. Şurada bir adet şarj başlığımız var. Görüyorsunuz. Orijinal bir şarj. Şurada cihaza ait bir şarj kablosu var. Mikro bir şarj kablosu. Kaliteli. Ama kısa, yanılmıyorsam 1 metreden daha kısa bir kabloya benziyor. Onu da şöyle koyalım. Şurada bir adet sim kartı çıkarma iğnesi var. Sim kartı çıkarma iğnesi. Şurada bir adet kulaklık gönderilmiş. Genelde artık Samsung'da giriş seviyesindeki cihazlarda kulaklık göndermemeye başlamıştım. Ama bu cihazla beraber göndermiş tekrardan. Orijinal bir kulaklık. Yalnız çok kaliteli durmuyor. Orijinal olmasına rağmen kaliteli durmayan bir kulaklık. Tabi ama bu Çinli markaların kulaklık göndermemesini göz önüne alırsak iyi yani. Hani en azından bu telefon alırken sonradan kulaklık almak zorunda kalmıyorsunuz. Bu da iyi olmuş diyebilirim. Onu da şöyle bırakalım. Kutusunda başka da bir şey çıkmadı maalesef. Başka bir şey çıkmadı kutusunda, görüyorsunuz. Cihazla beraber herhangi bir şeffaf jelatin falan görmedik. Kutusunda yoktu. Şöyle cihazın üzerindeki jelatini kaldırmak istiyorum.
Ekrana yapışık olarak da herhangi bir kırılmaz cam ve şeffaf jelatin gönderilmemiş. Şeffaf koruma kılıfı. Cihazın kutusunda bir kulaklık var. Cihazın arka tarafına baktığımızda mavi plastik bir malzeme kullanılmış. Tabii farklı renkleri var. Arka tarafındaki plastik iz tutmuyor. İz tutan modellere göre daha iyi olduğunu söylememiz mümkün. Alt kısmında hoparlörünü görüyorsunuz. Şurada dikey şekilde konumlanmış ve hemen altında bir led flash var. Cihazın şu tarafına döndüğümüzde ses kapama ve ses açma tuşlarını görüyoruz. Üst kısmında 3.5 milimetrelik jack girişi mevcut. Şurada. Bu tarafında cihazımızı açma ve kapama tuşu konumlandırılmış. Bir de üst kısmında hafıza kartı ve sim kart girişlerini görüyoruz. Alt kısmında micro USB şarj girişini görüyorsunuz. Ön kısmına baktığımızda cihazın ön kısmında herhangi bir tuş yok. Damla çentikli bir cihaz tasarımı görüyorsunuz şu anda. Ekran gövde oranı da başarılı olduğunu söylememiz mümkün. Yalnız alt kısmında biraz bir boşluk var. Genel itibariyle cihazın güzel bir cihaz olduğunu söylememiz